Evet, güneş paneliyle su kaynatma. Şimdi sayın YouTube severler, şimdi size güneş paneliyle su nasıl kaynatılır görün. Bakın fokur fokur güneşten gelen elektrik suyun içindeki rezistanslara elek-, ısıt cereyan veriyor ve rezistanslar ısınıp suyu kaynatıyor. Bakın su nasıl kaynatılıyor güneş paneliyle görün. Boş videolara değil gerçek videolara inanın. Çok basit ve çok kolay bir şey. Evet. Bakın bunu, bununla icabında çay bile içebilirsiniz. Fokur fokur kaynayan bir su. Hiç güneş paneliyle su kaynatmayı gördünüz mü? Gün ısılar suyu kaynatmaz. Sadece seksen dereceye kadar ısıtır. İşte güneş paneliyle su kaynatma olayı bu. Bakın fokur fokur kaynıyor. Bir de uzaktan panelleri göstereyim. Birisi iki yüz kırk watt, birisi altmış watt. Toplam üç yüz watt. Güneş paneliyle su. Fokur fokur kaynamayı görüyorsunuz.